Uluslararası gündemi en çok meşgul eden gelişmeleri merkezinde yer alan iki büyük ülkeyiz. Aramızdaki işbirliğinin sadece ülkelerimiz için değil, bölgemizin istikrarına yaptığı katkıya hep birlikte şahit oluyoruz. Bunu özellikle yatırım ve ticaret alanlarında en verimli şekilde kullanmak istiyoruz. Küresel ekonomide bir yanda korumacılık ve içe kapanma artarken diğer yanda refahın sürdürülebilmesi için işbirliğinin önem kazandığı görülüyor. Giderek zorlaşan bu ortamda sizlerin de destekleriyle ekonomilerimizin birlikte güçlenerek büyüyebileceklerine yürekten inanıyorum. Elimizin altında değerlendirmeyi bekleyen büyük bir potansiyel var. Bir defa Mısır, bizim Afrika'daki en büyük ticaret ortağımızdır. Mısır'la ticaret hacmimizin sekiz milyar doları aştığını görüyoruz. Mısır'ın en çok ihracat yaptığı ülkeler arasında yüzde yedi virgül dört pay ile üçüncü en çok ithalat yaptığı ülkeler arasında ise yüzde üç virgül dört pay ile yedinci sıradayız. Bunlar elbette bizleri umutlandıran, bizleri cesaretlendiren rakamlar. Ancak hedefimiz olan on beş milyar dolar ticaret hacminin halen gerisindeyiz. Alınan tüm tedbirlere rağmen yaşanan bu durumda dünyada bozulan iş ortamının etkili olduğunu siz iş insanlarımız çok iyi biliyor. Biz de liderler olarak bunun farkındayız. Kıymetli kardeşimle görüşmemizde iş dünyamızı destekleyecek tedbirleri etraflıca istişare ettik. Kendisiyle on beş milyar dolarlık ticaret hacmi hedefimiz doğrultusunda yakın mesaimizi kararlılıkla sürdüreceğiz. Ticaret Bakanlarımız ise bugün yatırımların karşılıklı güçlendirilmesi, teknik konularda işbirliğinin derinleştirilmesi ve sizlerin karşılaştığı sorunların çözümüne yönelik adımları kapsamlı şekilde ele aldılar.
Yatırımcılarımızın ikamet, çalışma izni ve ruhsatlar gibi konularda karşılaşabildikleri pürüzlerin giderilmesi konusunda Mısırlı dostlarımızdan inşallah güzel haberler almayı bekliyoruz. Değerli misafirler, işbirliğimizi ilerletmek amacıyla attığımız her adımın çok geniş bir alanda çarpan etkisi oluyor. Mesela Mısır'ın kapıda vize uygulamasına geçmesi, Türkiye'den iş heyeti ziyaretleriyle turist sayısında artışa önemli katkı yaptı. İnanıyorum ki bunun devamı katlanarak gelecektir. Türkiye olarak biz Mısırlı kardeşlerimizi ülkemizde misafir etmekten büyük bir memnuniyet duyuyoruz. Türk turistlerin de köklü tarihiyle, zengin kültürüyle, doğal güzellikleriyle Mısır'a yoğun ilgi gösterdiğini biliyorum. Tüm bu konularda alınacak ilave önlemleri değerlendirmek üzere Ticaret Bakanlarımız yüksek düzeyli ticari istişare mekanizması toplantısının mütakip toplantısını Ankara'da gerçekleştireceklerdir. Serbest ticaret anlaşmamızın tarım ürünlerini de kapsayacak şekilde güncellenmesi amacıyla çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Bu sene Ankara'da yapmayı arzu ettiğimiz altıncı Ortak Komite toplantısında bu istikamette önemli mesafe kat edilmesini hedefliyoruz. Yatırımlar noktasında ise Mısır halen Türk yatırımlarının en çok yöneldiği ikinci ülke konumunda. Toplam dört milyar dolara yaklaşan Mısır'daki yatırımlarımızın bugün yüz bin Mısırlı kardeşimizin istihdamına destek olduğunu görmekten memnunuz. Firmalarımız tekstil, kimya, cam, hijyen, imalat sanayi, turizm başta olmak üzere pek çok sektörde başarılı çalışmalarıyla öne çıkıyor. Türk şirketleri bulundukları sektörlerde yüksek ihracat kapasitesine sahip öncü firmalar konumunda yer alıyor. Müteahhitlerimiz ise Mısır'da bugüne kadar bir milyar doları aşan yirmi yedi projeyi üstlendiler.
iki bin otuz vizyonu kapsamında kurulması planlanan on dört yeni akıllı şehrin inşasında firmalarımızın pay almalarını temenni ediyoruz. Bu noktada Cumhurbaşkanı kardeşim Sayın Sisi'nin Türk müteşebbislere atfettiği değeri biliyor ve takdirle karşılıyor. Aziz kardeşime Türk iş dünyasına güvendiği için, Türk firmalarını desteklediği için teşekkür ediyorum. Burada şunu da ifade etmek isterim. Türkiye ve Mısır iki kardeş ülke olmanın yanı sıra bölgesinde sınırlarının ötesinde sorumluluklara sahip iki güçlü devlettir. İsrail'in Gazze'yi hedef saldırıları bütün bunlar boyunca Mısır devleti ve halkıyla ciddi sınamalardan başarıyla geçmiştir. Gazze'li kardeşlerimize gönderdiğimiz insani yardımların ulaştırılmasında Mısır makamlarının sergilediği işbirliğini her zaman şükranla yad ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu konudaki hassasiyetinin yakın şahidiyim. Gazze'nin yeniden imarında da Mısır'la birlikte çalışmak istiyoruz. Türk müteahhitlik sektörünün sahip olduğu teknoloji ve standartların Mısır'ın insan gücü ve tecrübesiyle birleştiğinde Afrika ve Asya'da büyük ölçekte projelerin üstesinden gelebileceğine gönülden inanıyorum. İş dünyamızın değerli temsilcileri, önümüzdeki süreçte enerji, madencilik ve ham madde alanlarında daha yapacak çok işimiz var. İlk seferini iki bin on ikide yapan Roro gemilerinin her iki tarafın müşterek menfaatine olacak şekilde yeniden başlatılmasını önemli buluyorum. Havalimanı inşa ve işletmesinde evvelce var olan işbirliğini önümüzdeki dönemde de devam ettirebiliriz. Şehir hastaneleri, şahsımın hayalini kurduğu ve hayata geçirdiği vizyon projelerinden biridir. Şimdiye kadar toplam otuz dokuz bin iki yüz on yedi yatak kapasitesine sahip yirmi yedi şehir hastanemizi hizmete açtık.
Devasa bir sağlık külliyesi olan bu eserlerimiz kendi alanında bir markaya dönüştü. Türk sağlık sisteminin sembollerinden biri haline geldi. Yap, işlet, devret modeliyle inşa edilen şehir hastanelerimiz özellikle bu kapsamda tecrübe paylaşımına başlandığını memnuniyetle öğrendim. Süveyş Kanalı dolayısıyla dünya deniz taşımacılığında önemli bir yere sahip olan Mısır'la gemi inşası alanında da beraber çalışabiliriz. Biz kazan kazan temelinde buna her zaman hazırız. Gördüğünüz üzere iki ülke arasında gerçekten muazzam işbirliği imkanları mevcut. Bu imkanları değerlendirecek olan bizim de desteklerimizle sizlersiniz. Siz çalıştığınız, siz ürettiğiniz, siz istihdam sağladığınız müddetçe biz de sizin önünüzü açmaya devam edeceğiz. on beş milyar dolar ticaret hedefine giden yolda her türlü öneriye açığız. Rabbim yolumuzu, bahtımızı açık etsin diyorum. Bu düşüncelerle Türkiye ve Mısır arasındaki ticari ve ekonomik bağların daha da kuvvetlenmesi için göstermiş olduğunuz gayret ve çalışmalar için her birinize tek tek teşekkür ediyorum. Forumun tertiplenmesinde emeği geçenlere ve katılım gösteren değerli iş çevrelerimize teşekkür ediyorum. İnşallah on üç gün sonra vasıl olacağımız Ramazan-ı Şerifinizi şimdiden tebrik ediyor. Mübarek Ramazan'ın Mısırlı kardeşlerimle birlikte tüm İslam alemine hayırlar getirmesini Rabbimden niyaz ediyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.